Selam sivsilerim, bugün konumuz Jennie'ye yapılan sanal taciz. Kimin yaptığını bilmiyorum, sadece bir kanalın söylediği kişileri biliyorum. Bu yorumda belirtilenler kadarını biliyorum. Olayı kısaca anlatayım. Normalde K-pop idollerinin telefonları kontrol ediliyor. Ama bir hafta telefonlarının kontrol edilmemesini fırsat bilerek WhatsApp grubuna kadınların kafalarını çıplak fotoğraflara montajlayıp atıyorlar. Ve bir üye Jennie'nin fotoğrafını atıyor, hem montajlayıp hem de açık giyindiği fotoğraflarını gruba atıyor. Gerçekten çok ayıp. Her neyse, daha sonra asistanlar telefonları kontrol ediyor. İki üye grubu silmeyi unutuyor. Asistanlar bunları şirket C E O'larına ve şirketteki patronlara gösteriyor. Şirket üyelere çok kızıyor ve hatta grubu dağıtmayı düşünüyor. Daha sonra şirket bu olayı diğer şirketlerle paylaşıyor ve maalesef Jennie de olayı öğreniyor. Gerçekten de çok üzülmüştür ama şirket gerçekten kendini düşünmemiş, alacağı linçler umrunda olmadan diğer şirketlerle paylaşmış, helal olsun. Jennie ve Lisa iki bin yirmi intihar edebilecek kadın idoller listesinde yer alıyor. Jennie ikinci sırada, Lisa üçüncü sırada. Sivsilerim seksen altı aboneyiz, yüz olunca çekiliş yapacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.